Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'inu. Ya Allah. Ve la yudafu ismun. İsim izafe olunmaz lima bihi ittehade ma'nen. Mana bakımında müttehit olduğu, yani eş anlamlı olduğu kelimeye isim izafe olunmaz. Fela yudafu ismun li muradifihi. Yani muradifine isim kendi muradifine izafe olmaz. Yani manaları çünkü aynıdır. Ve la mevsufun ile sıfatihi. Mevsuf da sıfatına izafe olunmaz. Ve la sıfatun ile mevsufiha. Sıfat da mevsufuna izafe olunmaz. Niçin? لِأَنَّ الْمُضَافَ, çünkü mudaf yetearrafu, marifeliği kesbeder. Marife olur bil mudafi ileyhi. Mudafi ileyh muzaf daha doğrusu arkadaşlar afven. Muzaf muzaf ileyh'ten marifeliği kesb ettiği için eş anlamlısı olan kelimeye mevsuf sıfata, sıfat mevsufa izafe edilmez. Ev yetehassasu veya muzaf muzaf ileyh'ten taksislik elde eder. Ve şey'u la yetearrafu ve la yetehassasu, bir şey marife olmaz veya bir şey taksis olmaz illa bi gayrihi. Başka bir şeyle ancak bir şey marife olur veyahut da başka bir şeyle taksis olur. Ve evvil muhimen zâlike İzâ veredama. Eğer bir isim muradifine izafe edildiyse veya mevsuf sıfatına izafe edildiyse veya sıfat mevsufuna izafe edildiyse onu tevil et diyor Musannif Hazretleri. Nahu hâzâ Saidu Kurzin. Said adamın ismi, Kurz adamın lakabı. İkisinin manası aynı. Dolayısıyla nasıl tevil edeceğiz? Ey müsemma hâzel laka, müsemma hâzel lakabi, yani şu lakabın müsemmasıdır. Ve mescidul cami'i. Burada ey mescidul kavmi el cami'i diye tevil ediyoruz. Ev el mekanil cami'i de veyahut da böyle tevil ediyoruz arkadaşlar. Yani burada ne olmuştur? Mevsuf sıfatına izafe.
Edilmiş gibi bir vehim var. Burada o vehmi ortada kaldırmak için tevil ediyoruz. Ve cerdu katifetin. Ey şeyun cerdun min katifetin. Saidu kurzin arkadaşlar zahiruhu idafetul ismi ile muradifihi lienne kurz lakabun ve teviluhu saidun musemma bi kurzin. Öyle tevil ediyoruz. Şeyde ise arkadaşlar Mescidul Cami zahiruhu idafetul mevsuf ile sıfatı, mevsuf sıfata izafe edilmiş ve teviluhu mescidul yevmil cami'i demek. Mescidu yevmil cami'i yani toplayıcı günün mescidi. Şeyde ise arkadaşlar cerdu katifetin cerdu bi fethin ve sukunin bi mana el halik el bali eski böyle. Ve katifetu evet ditharu mahmelin kadife böyle kadifeden örtü arkadaşlar. Zahiruhu idafetu sıfatı ile mevsufiha izil mana katifetu cerdin ey halikatun ve teviluhu şey'un cerdun diye ne yapılıyor? Tevil ediliyor arkadaşlar. Va'lem ennel galibe fil esmai isimlerde galip olan arkadaşlar en tekune salihaten lil idafeti vel ifradi yani isim hem muzaf da olabilir, izafesiz de kullanılabilir. Ve ba'dul esmai ama bazı isimler mumteni'un idafetuhu izafeleri mümkün değildir, men edilmiştir. Kel mudmarati zamirler mesela izafeli kullanılmazlar arkadaşlar. Ve ba'dul esmai yudafu ebeden bazı isimler ise sürekli izafeli kullanılırlar, izafesiz kullanılmazlar. İle evet ilel müfredi müfred kelimelere izafe edilirler. Lafzen ve manen bu müfred olmaları lafzen ve manen veyahut da manen sadece müfred olurlar. Ke kusara ve humada ve leda ve beyda ve siva ve inde ve zi ve furu'ihi Ve zi kelimesinin işte tesniyesi, cemisi vesaire. Ve u ve uli ve uli kelimesi, bunlar arkadaşlar izafesiz kullanılmıyorlar. Bu kusara ve humada bir mana gaye, gaye ifade ediyorlar. Leda bir mana inde, beyde bir mana gayr ve zi bir mana sahip ve furu'ihi ve yezu, zuva, zuvu ve nahvuha ve uli bir mana ashab manasındadır arkadaşlar. Ve ba'du za, şu zikrettiklerimizin bazıları ellezi zukire, zikredilenlerin bazısı ennehu yelzemu el idafete, izafeye lazım olurlar. Ve ba'du za kad yelzemuha manen fakat. Bu bazı zikrettiklerimizden bazıları manaya ne olur arkadaşlar? İzafe edilirler. Ve ba'du za ellezi zukire ennehu yelzemu el idafete kad yelzemuha manen fakat ve ye'ti lafzen müfreden, yani müfret bir lafız olarak anha, o izafeden ayrı olarak, yani muzaf ileyhi gelmez ancak mana bakımından muzaf ileyhe izafe edilir ki kullin ve ba'din ve eyyun ve eyyin yahut da nahu ve inne kullel lemma le yuveffiyennehum ayet-i kerimede olduğu gibi faddalna ba'dehum ala ba'din derken eyyemma ted'u derken eyye kelimesi, bunlar arkadaşlar yani muzaf ileyhi hasfedilirler. Bazen muzaf ileyhin manası niyet edilir ve manaya izafe edilirler. Ve ba'du ma yudafu hatmen, bu isimlerden vücubi olarak izafe edilenlerin bazısı imtena'a ilâuhu ismen zahiren, kendisinden sonra zahir isim gelmez. Fela yelihi illa damirun, ancak zamire izafe edilir arkadaşlar. Haythu vaka'a, vaki olduğu zaman ke vahde kelimesi gibi nahvu izâ du'iyallahu vahdehu. Bu vahde kelimesi arkadaşlar zahir isme izafe edilmez. Görüldüğü gibi damir izafe edilmiştir. Ve kunte iz kunte ilahi vahdeka. Bu şiirde de olduğu gibi arkadaşlar vahde kelimesi zamire izafe edilmiş. Ve kunte idin, iz kunte ilahi, ey ilahım, idin vahdeke, tek idin. Lem yeku şey'un ya ileyhi kableke, ve senden önce hiçbir şey yok idi.
Ve lebba, lebba kelimesi de arkadaşlar damire izafe edilen edatlardandır. Ve yahtassu bi damiri gayril gaibi. Lebba kelimesi damirlerden de gaib damirin dışındaki damirlere bitişir. Nahu lebbeyke. Lebbeyk Allahumma lebbeyk diyoruz ya arkadaşlar. Ey icabeten ba'de icabetin, emrindeyim. Ve hiye inde Sibeveyhi, Sibeveyh'e göre müsennen lit tekfiri, tesniye bir lafızdır. Ancak çokluk ifade eder. İki kere değil. Ve inde Yunus'a müfredun, Yunus'a göre müfrettir. Asluhu lebba bi vezni fa'la gibi. Kulibet elifuhu yaen, elifi yaya kalbedilmiştir. Fil idafeti, izafette ke inkilabi leda ve ala ve ila. Leda, ala ve ila'nın bu kelimelerin eliflerinin yaya kalbedildiği gibi burada da aynı şey geçerlidir. Ve rudde, red edilmiş. Bi ennehu lev kâne müfreden, şayet müfred olmuş olsaydı cariyen mecra ma zukire, o zaman müfred gibi kullanılırdı. Lem tenkalib elifuhu, elifi kalbedilmezdi. İlla ma'al mudmari, damirle beraber kalbedilirdi. Ke leda, leda kelimesi gibi. Ve kad vucide kalbuha ma'a zahiri fil beytil ati, gelecek beytte zahir isimle beraber de elif yaya kalbedilmiştir. Ve devaley kelebbey, devaley kelimesi lebbey kelimesi gibidir. Nahu devaleyke ey tedavulen ba'de tedavulin. Tedavülde yani piyasada bulunmak arkadaşlar. Piyasada olması. Evet. Ehzen ba'de ehzin ve huve yusta'melu li beyani enne ma lem yuzker innema huve min kabili ma zukire. Bu tedavulen arkadaşlar niçin zikrediliyor? Yani bir takım vasıflar zikrediliyor bir şeyin ve bazı sıfatları da zikredilmiyor. Bu kelime getirilerekten diğer sıfatları da bunun gibidir, bunlar gibidir gibi o manayı ifade etmek için kullanılıyor. Ve sa'dey nahvu sa'deyke ey sa'den ba'de sa'din ey is'aden ba'de is'adin ve yusta'melu li kileyhima. İkisi içinde kullanılıyor. Sa'deyk ve yani lebbanın yerine de devaleyin yerine de kullanılıyor arkadaşlar. Ve şezze ila'u yedey li lebbey. Yedey kelimesinin lebbey kelimesinden sonra gelmesi ise şazdır. Fi kavli şair, şairin sözünde olduğu gibi.
Da'avtu çağırdım lima nabeni misvaren, yani bir takım başıma işler geldi, ondan dolayı misvara seslendim. Felebbey yede misvar, ve misvarın elleri ne dedi? Amadeyim, hizmetindeyim, buyur diye misvarın elleri ne yaptı? Öyle cevap verdi. Ve keza ilâuhu damiru gaibin fi kavlihi. Gaib damirin gelmesi de şazdır arkadaşlar. İnneke lev da'avteni, elbette sen bana seslenseydin, beni çağırsaydın, ve duni zavra'u zatu menza'in beyuni, ve önümde de böyle sularla dolu kuyuları olan bir çöl olsaydı, yani sana ulaşmak için engeller çok olmuş olsaydı, lekultu şöyle derdim, lebbeyhi limen yed'uni, beni çağıranın emrindeyim, amadeyim diye öyle seslenirdim. Kâlehu fi şerhi teshil. Şerh-u Teshil'de musannif böyle demiş arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.